Sisin içinde hiçbir şey göremiyoruz ama korku filmi gibi ya.
Yemin ediyorum sanki korku oyunu gibi anasını satayım. Bekliyorsun bir şey çıksın önüne.
Harbiden gerildim.
Bilim kurgu. Aa aşağı.
Aha.
Aa,
Tamam o gitti.
Aha bin neyse indiririz ben.
Devam var. Devam var. Evden çıktı. Önümde. 4 squad. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Bulat nasıl çıktı yukarıya ya? Bize de söyle.
Bayağı yardırdım kanka.
Nerede?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg mobile videosundan herkese selamlar. Bugün yeni Miramar oynuyoruz. Son dakika gelen bir fırtına yaması var. Etrafta hiçbir şey gözükmüyor. Efsane manzara var ve yanımda Barışçı, Şafak ve Emir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bro.
hoş bulduk.
Kanka şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bu manzaraya bak ha.
Gerçekten çok güzel bir manzara var.
Sen manzaraya bak.
Bu arada en son Barış'la beraber çektiğimiz videodaki Royal Pass çekilişini açıklıyorum arkadaşlar. 1000'e yakın yorum gelmiş. Şimdi o şanslı tarihliyi açıklıyorum ve Akif Durmuş ID'sini de atmış, bizden Royal Pass kazandı. 13. Royal Pass'i kullanmayı unutma. Çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine olacak. Takipte kalmayı unutmayın.
Sen manzaraya bak. Ben bir şey yapacağım sana. Bak manzaraya odaklan.
Tamam. Tamam.
İzleyiciler de odaklansın. Hava altın bulutlu yine kum yağıyor.
Kardeşim.
Hava altın bulutlu yine kum yağıyor.
Beyler. Üstümüzde çok fazla grup var.
Nasıl?
Efsane. Davut Güloğlu'nun burada eskiler bildi şu an bu şarkıyı, yorumlara yazdı bile. Gelen misafirlerimiz var. Göz gözü görmüyor arkadaşlar. Adeta Pus Cezanı şarkısında da dediği gibi. Biz bu Pekola'yı ele geçireceğiz inşallah.
Kanka görmeden içeriye atacağım bizi.
Sıkıntısız, sualsiz.
Görmeden. Oo, içeriye giriyoruz.
Sende Valek var kardeşim. Benim karakter yan yattı, çamura battı.
Kardeşim.
Gelenler var.
Abi.
İmkansızı başardık.
Acil silah, acil silah, acil silah.
Kimse gelemez kanka. Kimse gelemez. İmkansız. Buraya birisi 1500 metreden atlayamaz. Biz imkansızı başardık.
Çözüyorsun bu işi. Aha sıkar elim de var. Tamam. Çok güzel. Yani öyle mi
Seviye 3 yelek olduğum yer.
Geliyorum abi, nerede?
öyle mi öyle mi?
Sen değil lan Bulat.
<laughs> Emir'e de veririz ya. Emir sana bir Royal Pass verelim mi ya?
Olur mu?
Aha. Bak,
Buggy aldı gidiyorlar.
Bak ben
arabayla geliyorlar. Arabayla geliyorlar. Galiba.
Hangisi, sağdaki mi? Sağdakinde mi?
Yo yo yo. Galiba şeydeler. O 5 katlı binanın oradalar.
Bir önde değil mi? Bir önde. Evet evet.
arkandayım abi.
Kanka solunda sanki ayak sesi var. Senin solun. Tamam 5 katlıya baskın yapıyoruz o zaman ya.
Yo yo buradalar. 5 katlı değiller. Bunun içindeler.
Sağda da var.
Önümde önümde önümde. Bu gitti.
Geldim.
Burada burada keleşi var, keleşi var, keleşi var.
Tamam bu da gitti kanka.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Bir adam daha geldi, bir adam daha geldi.
Bir mermi değiştirdim.
Arkada arkada arkada. Arkada arkada.
Kanka evin içine girdi, evin içine girdi.
Dur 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 dur.
Ha.
Çözeceğim onu. Bitti mi o da? Aa devamı geldi.
YouTuber vurduk ha.
Arkada da var abi.
Bu da düştü.
Emir sen koru bizi. Ben Barış abi kaldırıyorum.
Koruyorum.
Barış abi sargı
Bunun mermilerini ben bir çalayım.
Arkadaki
bezi var sadece, vereyim mi?
Yo yo gerek yok, gerek yok.
Geldim kanka desteğe sana.
Demeyecek YouTuber'ı vurduk.
Hangi YouTuber'ı vurduk?
Bir tane yabancı bir YouTuber.
Öyle mi?
Dashing YouTube.
Daşik YT mi? Tamam.
Evet evet evet. 5 katta ben de duydum.
5 katlı dolu mu hala? Çatı terasta olabilir Barış.
Burada burada burada. Vurdum ama vurdum ama vurdum, bayağı vurdum. Hemen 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 şunun üstünde.
Tamam insan insan. Bitti bitti bitti, işi bitti. Kaldıralım Barış hemen.
ben
Ben kaldım.
Önümüzdeki ev olabilir.
de duydum, ben de duydum.
Aa.
Aa, ayak sesi.
Evet basıyoruz arkadaşlar. Süpersin süpersin. Onu görebilsem onu görebilsem.
Aa, arkamıza.
Tamam, ileride bir adam daha var.
Oğlum bitti mi bura?
Aa, burada var.
Aa, bir tane daha var. Reload atıyorum.
Oy.
Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm seni. Buradasın.
Öldürdüm abi ikisini de.
Emir beni kaldır.
Sonuncu da buradaydı. Barış tut, Barış tut, Barış tut.
Hep beraber gelin. Ben önden kendimi sallıyorum.
Geldim.
Gel abi. Girelim hızlıca.
Düşürecek, diğeri düşüremeyecek.
Sen vurdun değil mi onu?
O piçe ayak sesi.
Ben vurdum ona biraz.
Ayak sesi.
Süpersin.
Aa.
Üst kat geldi. Üf, çok iyi bitirdik be.
Oyu. Pencereden aldı çocuğu.
Alttan bir ses mi geldi? Aynen lan, pencereden çok fena aldım ha.
Emir herhalde.
Abi ben şu evin üst katına çıkmayı beceremiyorum ya.
Aşağıda sanki bir ses daha duydum.
Bulamıyorum abi.
Emir yukarı çıkamıyor.
Şu civarda bir ses daha.
Vallahi bulamıyorum abi. Yangın merdiveninden mi çıkıyor?
Emir ciddi mi diyorsun?
Vallahi ciddi ciddi diyorum bulamıyorum. Bak az önce de aynısı oldu.
Aa, gördüm.
Buraya geldiğimiz.
Adam gördün mü?
Evet evet, burada.
Nerede kanka?
Bir saattir bizi kesiyor çatıdan. Atladı kaçıyor. Atladı kaçıyor. Tek. Bulalım onu.
Aynen atladı.
Aa, arabayı aldı. Arabayı aldı.
Araba sesi.
Önümde. 4 squad. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Çok iyi be.
Yes.
Çok iyi be.
Nice.
Ulan fark eder mi lan bize?
Süperiz beyler.
Abi gelsene bir buraya Blood. Tam Bulut'a gel.
Geliyorum kanka.
Gel kanka hızlı bir şekilde. Blood gelsin buraya sadece. Bak abi ne var içinde.
Geldim kanka.
Yani bu nedir?
AVM mi bulmuş?
Ne var abi?
Ne işe yarayacakmış AVM abi? Ver lan, alıyorum lan.
Allah aşkına al istersen kullan.
Bir dakika, ben avuk isteyen var mı? Full ekipman.
AUG mu? Şu an beni
Nerede abi AVM?
Ver ver Blood'a verebilirsin.
aldın, beni benden aldın şu an.
Blood.
Gel gel Bulat.
Blood bak sana bir güzellik daha yapıyorum. İmkansız challenge. 8x attım direkt.
Mermin var mı?
Var var kanka. 200 tane var.
<laughs>
Abi AVM'mi verir misin?
Ya yürü git şuradan ya çocuk.
AVM mi? O ne lan?
Abi SLR'ım var.
SLR hepimizde var oğlum.
Yani
AVM istiyorum.
<laughs>
Emir, bu oyunu kazanmamız lazım kardeşim.
sapık ya çocuk.
Bu oyunu kazanalım. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Sana AVM'yi ben oyun bitiminde önüne koyacağım.
Çekilişten Royal Pass kazandım, onu da vermedi.
Tabi tabi.
AVM'mi de vermiyor.
Ruh pas.
Çekilişten kardeşim. Aha araba. Ha.
Bak bak alan vurunca bak nasıl.
Gidelim.
Fırtına geldi abi.
Alan vurunca hiç daha görmüyorsun.
Dur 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 dur.
Alan vurduğu zaman.
Aa kanka çok vuruyor. Safe bayağı küçülmüş bu arada. Aa sağda arabanın arkası. Arabanın arkası.
Adam var orada cidden.
Evet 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 evet. Çok iyi abi, çok iyi. Devam et.
Aa öldürdüm adamı.
Emir gel hadi, gel gel.
Abi nasıl ters vurdum abi, gördün mü?
Emir nasıl adamı patlattı vurdu?
Ulan
Kafam aşağı dönükken vurdum abi.
ulan Emir. <laughs> O kadar canını azalttım. Gel hadi gel gel gidelim. Helal olsun lan Emir.
Abi yetenek ya, ben Fatih olacağım abi, görürsün.
O da bir şey vallahi. Yani alışıyorsun kardeşim yavaş yavaş.
<chuckles>
Görürsün abi.
Ben bayağı bir ilerleme görüyorum seninle yani, hiç sıkıntı değil.
Teşekkür ederim.
Zamanla zamanla
Kıskanabilirsin Şafak, gördün mü?
O kadar emindim ki bana bir şey geleceğinden.
bu işler olacak.
Sadece sesimi çıkarmadım. Belki dedim susar. Hani.
Heh.
Yok abi adam bekliyor.
Şafak bu neden sürekli sana sataşıyor kanka?
Kıskanıyor yani.
Böyle bir şey var sizde.
Yapacak hiçbir şey yok.
Şey ilişkisi var.
Edi ile büdü.
Evet evet. Öyle bir ilişki var.
Hayır. Kim kıskanıyor? Ne zaman karşıma gelse yendim.
Seyfin ortasındayız bu arada.
Hep ağladı.
LoL'de de benden zayıf bir oyuncu. PUBG'de de daha.
Her zaman bak.
Yani genel olarak zayıf bir oyuncu yani.
Her zaman ne zaman gelsen karşıma yendim. Bak kendi videonu çekerken bile 1-8 oynadın karşımda.
Kazandım mı oyunu?
<chuckles>
En çok hasarı ben vurdum mu? Tamam.
1-8 oynadın mı oynadın.
Kanka sağdaki ev, sağdaki ev, sağdaki ev, sağdaki ev.
İnsan utanır oynuyor.
Nerede?
Sağdaki ev. Çatı çatı çatı.
Bire bir
Aa,
Sal
dur, neyse.
sıktılar bize.
burada, sal burada, sal burada, sal burada.
Çok iyi, çok iyi.
Yukarı çıktım, yukarı çıktım. Düşmeyin abi. 4 kişiler galiba.
Geldim abi, sıkıntı yok.
Dur ben yanınıza geleyim de beni her an bitirmesinler orada.
Tamam, dolu kanka buralar.
Ben korurum abi seni, merak etme.
Bulat nasıl çıktı yukarıya ya? Bize de söyle.
Bayağı yardırdım kanka.
Nereden çıktın? Aa buradan buradan tamam.
Bak bak bak. Tekmiş lan. Ya yılana bakar mısın? Neler yapıyor burada ya. Tekmiş kanka. Adam avına devam.
O ne lan? Bug'a girdim.
Adam 300 kişilik sıktı ama.
Evet ben de anlamadım ama tek başına sürünüyormuş.
Emir bomba atıyor bana.
Gel biz aracımızla adam arayalım ya. Bombayı kim attı? Emir sen attın değil mi lan?
Emir bana bomba atmaya çalışıyor.
Bence.
Hop.
Beyler bu oyunu bu squad'da bitiriyoruz. Çok az kaldı. Sadece 8 kişi var. Yaparız. Yaparız bu işi abi.
Ben 8 kişi koyuyorum zaten, sıkıntı yok.
Bu arada 2 tane uçak geçti. Bu ne demek biliyorsun değil mi?
Biri fişek.
Evet.
Biri kesinlikle fişek. Sağdaki evlerde olabilir.
Abi enerji içeceği basın. Üzeriniz full olsun.
Benim full, benim full. Dikkatli olun beyler. Her an karşımıza çıkabilir. Sisin içinde hiçbir şey göremiyoruz ama
Benim değil de benim.
Yemin ediyorum sanki korku oyunu gibi anasını satayım.
korku filmi gibi ya.
Bekliyorsun bir şey çıksın önüne.
Harbiden gerildim.
Bilim kurgu. Aa aşağı.
Aha!
Aa.
Tamam o gitti.
Abi in neyse indiririz mi?
Devamı var. Devam var. Evden çıktı. Süper be. Ulan alarmım çalıyor. <laughs>
Öldürdüm abi adamları.
Tam vaktinde çaldı abi, bir de öyle bak.
Emir vallahi videonun orası. Emir nasıl öldürdün lan adamları?
Efor sarf etmedim hiç.
<laughs>
Zor olmadı.
Emir gene kimseyi vurmadı fark ettim bilmiyorum.
Abi nasıl kimseye vurmadım?
He, yo bir tane patlattık ya kanka ona. Güzel bir şekilde.
Abi öldürdüm adamları, görmedin mi?
Helal olsun Emir
Ulan helal olsun.
Son 3 değil mi?
ya.
Son 3.
Evet evet.
Yok mu devamlı?
Sonuç beyler.
Ama arabanın benzini çok az. Neyse devam edebilirim ama.
Yapabilirik kanka. Go. Ben böyle kamyonette gezmeye çok iyi alıştım.
Üçü de bizim ya. Bunlarda airdrop loot'u yoktu fark ettin değil mi? Yani şu anki tayfayı...
Aa kasıyor. Kasıyor.
Nasıl yani?
Çok fena kasıyor.
Aa, Allah'ın sevdiği kuluyum.
Kanka dikkatli olun. Adam gelebilir. Araçta gezdirsene bizi yine aynı ya.
Gezdireyim. Gel bir buraya ama. Gel.
Gerek yok, gerek yok lan, gerek yok. Bu saatten sonra daha ne yap? Yok yok ona gerek yok.
E?
Sen onunla tararız kanka. Tararız onunla ya. Problem değil.
Dur ya arabayı sürsene Şafak sen. Vuracağımdan da reload atacağım sadece.
Aynen Şafak sen bizi gezdir. Onun korkusu yeter kanka zaten ya. Onunla taradığında. Adam gördüğün an durabilirsin Şafak.
Aynen ben bunu bayağı psikolojik baskı yapacağım.
<laughs> Kanka bunlar sana bir şey söyleyeyim mi? Bak solda da drop var. Aman diyeyim Şafak. Aynen.
Arabayı kime verdim ama?
Şafak ehliyet var değil mi kardeşim?
<laughs> Ya herhalde yok.
Yok.
Ama
Ha tamam
Çok kötü.
PUBG'de benden hızlısı da yok.
yakın. Oo.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ben böyle kötü bir araba sürücüsü görmedim.
<laughs>
Benden iyisi, benden iyisi mezarda gömdüm.
Önünü göremiyor abi adam daha ya. Önünü göremiyor abi adam.
Eve dikkat, eve dikkat.
Kanka biz bu evi bastık. Burada adam yoktu.
Evet.
Biz demeyecek. Yo, bastığımız yer değil burası.
Bura farklı, buralar çok farklı.
Değil abi bak.
Abi neredeler bunlar? Baksana alana.
Bak basma dedin mi ben oradayım.
Aa burada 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 çatıda.
Nerede?
Evin çatısında, evin çatısında, dikkat edin düşmeyin. Süper kanka, giriyorum.
Lan.
Alacak bu maçı. İşte bu be. İşte bu be.
Ah.
Efsane bir oyun çıkardık. Yeni gelen
Hakkımı
Gerçekten.
fırtınalı Miramar'da gerçekten acayip eğlendik arkadaşlar. Siz de girip kesinlikle denemeyi unutmayın. Yani böyle bir heyecan yok. Adeta korku filminde gibisiniz. Yani şu saate kadar sizler için bu videoyu çektik. Bakın yani gözlerim kıpkırmızı. Bu saat sabah 9'a kadar video çektik. Uğraştık sizler için. Bir like atmayı kesinlikle unutmayın.
Bu arada 10 tane kill almışsın hayvan.
Evet. Bayağı vurduk yine.
Nereden adam gördün 10 tane adam vurdum.
bir anda beyin arkadaş.
Ben anlamadım ki.
<laughs> Güzel geçtiğini düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Barış abi Royal Pass'ımı vermeyi unutma ama.
<laughs> Allah Allah.